Geneli şu an arkadaşlarımın hepsi zaten Irmak Usta diyor bana. Ustacım diyorlar. <laughs> Ustişko, bu bizim lakabımız.
Çok zorlu şartlardan buralara geldim. Bir meslek edinmek için altın bileziğim olsun diye geldim.
Mutfağı görünce bayıldım yani. Dedim ki benim burada olmam lazım.
Tabii ki ilk geldiğimizde acaba dedik yapabilir miyiz ama şu an e, yani arabanın lastiğini indiriyoruz, janttan ayırıyoruz, tamirini yapıyoruz lastiğin.
Kendimizi duyuyoruz, kendimizi iyi hissediyoruz, kendi tasarımlarımızı görüyoruz. Diyor ya, ömrümüze ömür katmış oluyoruz o arada.
Biri bir şey istediğinde ben alabilirim. Kardeşim bir şey istediğinde ben sana alırım, ben yapabilirim diyordum. Çünkü ben para kazanıyorum, ben çalışıyorum.
yirmi yaşında olmama rağmen kendi paramı kazandığım için benim bile artık bizim doğu toplumunda söz hakkım bulunuyor. Yani bilmiyorum, çok mutluyum.
Çocuklarımı okuturum da, aslan gibi bizim deyimimizde büyütürüm de. Onlara tek başıma da bakarım Allah'ın izniyle.
O yüzden ben burada ilerlemeyi düşünüyorum. E, hatta babamla <laughs> beraber bir hayalimiz var. Olursa bir dükkan açacağız kendimize sanayide. Bakalım.
Erkek şunu yapar, kadın bunu yapamaz. Kadın bunu yapar, erkek bunu yapamaz. Öyle bir şey yok valla. Kadın istediği her şeyi yapar. Çok da güzel yapar.
Erkek birçok şey güç olarak bakıyor ama güç burada.
Erkekler çalışıyor, kadınlar da çalışsın ama bu defa da kadın çalışıp erkek oturmasın bence. <laughs> İki taraf birbirine destek olmalı.
Şöyle, ben bir bireyim. Benim bir amacım var, bu hayatta bir yaşantım var. Geleceğime yön verecek kararları ben kendim verebilirim. O yüzden benim önümde kimse duramaz. Bunu annem, babam, eşim, kardeşim, herkes dahil.
Biz kadınlar her alanda, her yerde varız. Var olmaya da devam edeceğiz.
sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Öpüyorum.